Patron.
Gidiyoruz.
Patron, bunlar nikah. Nikah kıyacaklarmış. Fare İlker var ya, mafya babası. Ona şimdi operasyon düzenliyoruz, tamam mı? Hadi gel.
Tamam. İlker ve de Didem'in düğünü olacakmış. Hani nikahı olacakmış. Nerede lan bu?
Ah!
Nerede lan bu? Nerede lan bu İlker? Sakladığınızı biliyorum lan Didem'le İlker'in.
Hayır, hayır.
Para verin lan bana. Bu paraları görüyorum lan.
Yok mu burada? Yok mu?
Yok.
Yok, burada yoklar.
Ya var var.
Onlar tatile, onlar tatile gitti.
Yo, arayacağız, göreceğiz.
Gelin ve damat yok.
Ver lan parayı bize.
Ay vereyim pardon al. Tatile gitti.
Bir arayayım bakayım, arayayım bakayım patron.
Niye açmıyor mafya babası?
Alo. Ne yapıyorsunuz? Kimsin?
Sen niye kaçtın o zaman nikahtan? Sen niye kaçtın nikahtan?
Bak yatakta yatıyorum. Midemi çok bozdum ben. O yüzden gelemedim.
Hayır.
Bak.
O yüzden gelemedim. Çok
Bozuşuruz. Mafya mısın nesin?
Bak gördün mü bak. Yatıyorum bak gördün mü?
Bozuşuruz bak. Köpeğe takım elbise giymişsin.
Bu köpek ısıracak seni.
Maganda gibi köpeğe takım elbise giydirmişsin. Olmaz ama öyle şey yani.
Patron bu gelini de alıp kaçmış bence, yalan söylüyor. Bence kaçmış, bu numara yapıyor. Gitmiş otelde dinleniyor şu an yurt dışında.
Yok yok öyle bir şey yok. Bak hastalandım bak gördün mü? Aa, bak yatak var. Aa.
İyi öyle dersin. Seni bulacağız. Seni bulacağız.
Ah!
Aa.
Git lan sen sen suçlusun lan.
Patron biz bunu öğrenelim nerede olduğunu.
Bu da beni yoluyor.
Araştıralım, oldu mu patron?
Bak vururum seni.
Patron dur.
Vallahi hastayım beni boşuna aramayın.
Biz öyle biz bunu arayalım, nerede olduğunu bulalım, olur mu bir sonraki videoda?
Çok hastayım ben vallahi. Midem de bozuldu bakın çok.
Tamam, bulacağız onu biz. Bir sonraki videoda bulacağız.
Görüyorum.
Arkadaşlar hoşça kalın. Ve bay bay, bakın vururum ben bu İlker'e ha. Bay bay ha, bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.